Merhaba arkadaşlar, bu videoda Yiğit Akü hissesinin güncel teknik analizini sizlerle paylaşacağım. Video kapsamındaki yorumlarım herhangi bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bu ve benzeri videoların devamı için eğer henüz bu kanala abone değilseniz aşağıdaki abone ol butonundan kanala abone olmanızı rica ederim. Bu kanalın büyümesi ve gelişimi adına abone olmanız önemli destek sağlayacaktır. Şimdi Yiğit Akü arkadaşlar, daha önce de sıkça analizlemiştik. E, bu hisseyi yakın zaman halka arz olan hisselerden. E, burada bir halka arz olduktan sonra bir düşüşe yakalandı. Şöyle. Sonra şurada bir e, çanak yaptı şu iki çizgi arasında. E, şimdi bunları daha önce de çizmiştik. Yine sıfırdan çiziyorum ki ilk defa izleyen dostlarımız da istifade etsin. Şöyle. Gördüğünüz üzere burada otuz sekiz liradan düştü yirmi altıya, bir on iki liralık düşüş. Ardından bir geldi. Şimdi burası artık direnç haline gelmişti. Çünkü burası dirençten geldi. Aynı seviyeyi çanağı tamamladı. Bir iki mum zorladı. Sonra tekrar bir satış. Ne oldu burada? Fincan kulp yaptı arkadaşlar. Yani ikinci dip birinci dipten yukarıda. Sonra döndü geldi tekrar aynı direnci bu sefer güçlü bir mumla, dolu bir mumla yukarı kırdı. Ve artık otuz sekiz lira on dört kuruş burası ne oldu? Destek haline geldi. Peki biz ne diyorduk? Diyorduk ki bunun formasyon katlama hedefini o zaman çizmiştik bir önceki videoda. Birkaç gün önce geçen hafta çekmiştik videoyu. Hatırlayacaksınız, demiştik ki bunun şu çanağı katlama potansiyeli var. Yani şu çanağın derinliğini ölçmüştük yine aynı bu şekilde. Ve demiştik ki bu çanak katlama hedefi şuradaki kırmızı çizgi demiştik. Şöyle kırmızı renkte belirteyim. Ve hisse de geldi. Gerçekten bu bölgeden satış yedi. Çok milimetrik olmasa da ufak bir boşluk da bıraksa yaklaşık altmış kuruş farkla hedef görüldü. Ve bugün büyük bir düşüş mumu bıraktı. Şimdi burada bir göstergelere bakacağız. Bu hisse nereye kadar düşebilir? Geçici bir düşüş mü? Trend dönüşü mü? Etraflıca ele alacağız. Şimdi öncelikle indikatörlerimize bakalım. Burada sonra da güncel destek ve hedeflerimizi konuşacağız. Bakın burada R S I indikatörü arkadaşlar aslında burada düşen tepeler yapmaya başlamış. Tam şu şekil.
Buna karşın hisse yatay, hatta hafif yükseliş göstermiş. Bu da negatif uyumsuzluk olduğu için, yani R S I bu hisseyi desteklemediği için, düşen trende girdiği için ne yapmış? Bugün düşüş geldi ve R S I ortalamasını, yani şu siyah ortalama turuncu siyah evet, R S I turuncu ortalamasını aşağı kesti. Bu olumlu bir görüntü değil elbette. Fakat birazdan güncel destek ve dirençlerimizi konuşacağız. Diğer taraftan ortalamalara baktığımızda hissenin hala yükseliş trendinde olduğunu, evet beş günlük ortalamayı aşağı kırmış fakat hala sekiz günlük ve on üç günlük ortalamalarının üzerinde seyrediyor. Şimdi burada bir de Bollinger ekleyeceğiz arkadaşlar. Bollinger'la kombine baktığımızda zaten buradan da anlaşıldığı üzere hisse fiyatı, bakın şuradaki boşluğa bakın. Hisse fiyatı ortalamalardan uzaklaşmış. Bollinger orta çizgisi, yani şu koyu mavi çizgiden de uzaklaşmış. Haliyle bir yaklaşma ihtiyacı doğuyor. Çünkü ortalamalar çok açılınca tekrar kavuşup tekrar açılıyor biliyorsunuz. Akordeon misali. Şu an için hisse hala on üç günlük ortalamasının üzerinde. Zaten Bollinger ortalamasının da üzerinde. Tabii Bollinger ortalaması biraz aşağıda kalıyor. Bu nedenle birazdan Fibonacci seviyeleriyle, seviyeleriyle güncel değerlerimizi ele alacağız. Şimdi bir bakalım burada M A C D çıkacak mı? Çok veri yok elimizde, dediğim gibi yakın zaman halka arz. M A C D de hala pozitif tarafta duruyor. Ee, Ichimoku bulutu bir bakalım. Bunda kısmen çıkabilir belki ama evet, Ichimoku'da da gördüğünüz gibi Tenkan Kijun-sen çizgisinin üzerinde. Şurada hisse fiyatı bakın mavi çizgiyle teması kestiği için, yani ayağı yerde kesilmiş. Ne yapıyor? Tekrar bu çizgiye doğru bir geri çekilme içerisinde ki bu da teknik olarak kabul edilebilir şeyler. Nitekim burada dediğim gibi formasyon, yani önceki analizde belirttiğimiz fincan kul formasyonu katlama hedefini görmüş. Yani kırk elli kuruş farkla, hatta şöyle yapalım. Evet, elli beş on beş, elli dört on beş, yani maksimum bir lira farkla bu e, formasyon hedefi görülmüş ve hisse geri çekilmiş. Peki nereye kadar çekilebilir? Biz neyi takip edeceğiz? Şimdi buradaki formasyon gerçekleştiği için ne yapacağız arkadaşlar? Güncel formasyon oluşana kadar Fibonacci ile bir de bakalım. Şimdi Fibonacci e, şurada önemli arkadaşlar. Biz buradan Evet. Şimdi burada Fibonacci ile baktığımızda otuz sekiz liradan yirmi altı nokta kırk sekize düşüşten çizdiğimiz bu Fibonacci. Çünkü buradaki trend bozulmamış. Buradan da yine bu da bizim analizi destekliyor. Yani fincan kulp formasyon hedefi Fibo iki nokta iki yüz yetmiş ikiye denk gelmiş değerli dostlar. Tam da bu dirence gelmiş, elli üç lira direncine. Orayı yoklamış birkaç gündür. bir, iki, burada tam temas etmemiş ve bugün yine burayı denemiş. Ama bu direnci geçemeyince aşağı salmış. Peki bizim için Yiğit Akü'de her şey bitti mi yoksa yeni mi başlıyor? Bugünkü kapanışın anlamı ne? Son üç dört günkü bu yatay hareketin anlamı ne? Şimdi bir kere bugünkü kapanış hoş değil. Zaten bunu söyledik. Çünkü burada yutan boğa var. Yani mavi şey kırmızı mum yeşil mumu yutuyor arkadaşlar. Ondan daha büyük. Bu hoş bir mum değil elbette. Fakat biz stop loss seviyemiz ne olacak? Fibonacci bir nokta altı yüz on sekiz seviyesi olan kırk beş lira otuz sekiz kuruş. Yani bu kırk beş lira üstünde kaldığı sürece hisse Fibo bir nokta altı yüz on sekizin üstünde kaldığı sürece, yani bu çizgi, hedef tekrar elli üç lira, elli yedi lira, altmış sekiz, seksen ve seksen iki lira sıralı Fibonacci seviyeleridir. Peki kırk beş lira otuz sekiz kuruş önemli destek dedik. Çünkü Fibonacci bir nokta altı yüz on sekize denk geliyor. Biliyorsunuz altı yüz on sekiz sayısı, yani sıfır altı yüz on sekiz, bir altı yüz on sekiz altın orandır Fibonacci sayı dizisine göre ve algoritmalarda, trading'de sıkça başvurulan seviyelerdir. O yüzden bu bir nokta altı yüz on sekiz Fibonacci seviyesi güçlü bir destek bizim için. kırk beş lira otuz sekiz kuruş, yani bunun üzerinde kaldığı sürece pozitif görünüm devam eder. Orta uzun vadede seksen iki lira hedefi devam ediyor. Nitekim trendde de bozulma yok. İsterseniz şu trend çok aşağıda kalıyor. Bunun yerine şu trendi dilerseniz takip de edebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir güçlü yükselen trendi var, hala trendde bir bozulma yok. Yani burada belki kırk beş lira otuz sekiz kuruş ile elli üç lira arasından biraz daha oyalanıp tekrar yukarı devam edebilir. Peki kırk beş lira otuz sekiz kuruşun altı ne olur? Stop loss olur arkadaşlar. Burada çok uzatmaya gerek yok. Çünkü kırk bire otuz sekize falan inebilir.
Yani bu da ekstra zaman kaybına neden olur. Böyle iner, bir çanak daha yapar, tekrar yukarı falan. Bu da zaman demek. Zaman kaybetmek istemeyenler için kırk beş lira otuz sekiz kuruş üstü devam, altı stop. kırk beş lira otuz sekiz kuruşun üstünde günlük kapanış yaptığı sürece dediğim gibi hedefler sağ tarafta arkadaşlar, zoom'da yapıyorum. Sağ tarafta parantez içinde yer alan değerler sıralı Fibonacci hedefleri olarak karşımızda duruyor. Yiğit Akü'de durum bu şekilde. Bu Fibonacci sayılarını takip edebilirsiniz destek ve direnç seviyeleri olarak. Evet, e, gerek Yiğit Akü gerekse diğer hisseler için e, daha sık videoların, güncel analizlerin böyle indikatörler ve farklı tra- trading e, metotlarıyla güncel durumların paylaşımını istiyorsanız kanala destek olmanızı, abone olmanızı rica ediyorum. Burada da zaten kanal logosu da çıkıyor. Buraya da tıklayarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda da abone ol sekmesinden abone olabilirsiniz değerli dostlar. Ee, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Ayrıca bir beğeni atarsanız iyi olur. Hepinize bol kazançlar, sağlıklı günler dilerim.